Bir konuğum var. Şu şeyi kapatayım ben. Benim yanımda bir konuğum var bugün canalar. Bu arada bugün elimi kullanacağım çünkü tablet kalemimin şarjı bitti. Kusura bakmayın. Öncelikle bir dakika bekleyeceğiz. Sonra da yanımdaki konuğu tanıtacağım. Canlı yayına gelin yazdım şimdi. Evet, böyle. Evet canalar. Şimdi yanımdaki konuğu tanıtacağım. Evet canalar, yanımdaki bu konuk kim? Şimdi merak ettiğiniz bu soruyu soracağım. Yanımdaki bu konuk canalar Lia. Lia benim kuzenim ve beraber bugün sizlerle bir şeyler yapacağız.
Ee, canalar. Öyle. Şimdilik e, yanımdaki Lia. Lia, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, ben Lia. Bugün Anna ile birlikte çok güzel bir şey, yani sizinle canlı yayın yapacağız. Umarım çok kişi katılır ve bizi mutlulukla izlersiniz.
Hı hı. Teşekkürler Lia'cığım. Evet arkadaşlar, böyle Lia'nın dediği gibi şey yapacağız. Derin Hayal, hoş geldin canım benim. Ee, bu arada canalar, canlı yayınımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, öncelikle abone olmayı <laughs> unutmayın. Şimdi o zaman canlı yayınımız başlasın. Bugün canlı yayında ne yapalım sence?
Hmm.
Evet, tahmin et. Ne yapalım? Seni o kadar seviyorum ki bla bla bla. Teşekkürler. Anla beğendim. Selam Lali Nur. Hoş geldin. Ne yapalım hadi söyle Lia.
Bence ev turu yapalım.
Ev turu mu? Tamam, tablet kalemim yok ama şu anlık olsun. Hangi evin turunu yapayım sana? Bunu mu? Bu evin mi turunu yapayım? Hı?
Olur.
Önce sıfırıncı kattan başlayalım o zaman. Hemen ev turu yapalım. Sonra da soru cevap yapalım. Bence Icardi Edit öyle diyor. Bence de öyle yapalım. Icardi Edit. Ben bu arada hangi takımlıyım hiç bilmiyorsunuz siz. Evet canolar. Şimdi ev turumuz başlasın. Ben burayı bir filmde kullanmıştım. <laughs> O yüzden şey biraz dağınık, kusura bakmayın. Ama canlı yayını böyle kimse beğenmezse ne yapacağız biz? Ay, bir an düşüyordu telefon. Böyle. Tam ayarlayamadım sanki, açıyı öyle hissediyorum. Böyle işte. Hemen hızlıca geçiyorum. Ben de seni çok seviyorum Zafer Tar. Burada <laughs> çocuğumun odasının odası, bura oyun odası, bura tuvalet, bura işte köpeğimin odası. Biraz hızlı Ha pardon, Zafer Tar'ın adı Azra'ymış. Özür dilerim. Özür dilerim. Ama ben bilmiyordum, ne yapabilirim yani. Uh-uh. Tamam işte ev turu. Ay <laughs> pardon. Ev turu böyle. Bir gün inşallah gerçekten ev turumu yaparım. Bu arada canalar, yurt dışına gideceğim. Yurt dışından size bir sürü videolar atacağım, haberiniz olsun.
Ben de sizi çok seviyorum Venüs Fan, Eylül Berfin. Abla bence video yap, soru cevap short'a at, biz oraya yazalım. Öyle mi yapalım ama daha sonra. Aa, Tokolupin de geldi, tam oldu yani şu an. Hoş geldin Tokolupin.
Hi guys bro.
Evet, Tokolupin de geldi.
Nasılsınız? Hepinize merhaba.
Tokolupin ne yoksa Lia mı? Tabii ki de hayır. Şip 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 mi yoksa hayır mı? Sizce?
Aa, bugün yeni bir arkadaşımız var. Queen Anna. Kim bu?
Hemen kendini tanıt istersen Lia'cığım. Lia benim kuzenim Lupin. Lupin de benim kuzenim.
Aa, ben ama tanımıyorum Lia'yı.
Tanışmak ister misiniz?
Çünkü hayır arkadaşlar, şaka yaptım. Lia benim kardeşim.
Evet. Lia, e, Lupin'in kuzeni. Biz üçümüz de kuzeniz.
Hayır, Lia benim kardeşim.
Değil. Kuzeniz biz.
Sen kuzenimsin.
Yo, hepimiz kuzeniz. Sen
Arkadaşlar o zaman yine yaptığımız mistik şeyi yapıyoruz.
neyi? Ha.
Haydi.
Toca Star yedi'nin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın canlar. Ee,